Tarih kitapları büyük liderlerden ve kahramanlardan bahseder ama bazı isimler var ki onların cesareti sayesinde bugün hala yaşıyoruz. Peki dünyayı bir felaketten kurtaran ama adını neredeyse kimsenin bilmediği bu kahramanlar kim? Bir nükleer savaşı önleyen bir subay, milyonlarca bebeği kurtaran bir adam, bilim dünyasını değiştiren bir kadın ve daha niceleri. Bu video, bilinmeyen ama dünyayı kurtaran kahramanların hikayelerini anlatıyor. O halde, tarihin gölgelerinde kalmış bu isimleri birlikte keşfedelim. Stanislav Petrov, nükleer savaşı önleyen adam, 1983. 26 Eylül 1983'te Soğuk Savaş'ın en gergin dönemlerinden birinde, Sovyetler Birliği'nin erken uyarı sistemi Amerika Birleşik Devletleri'nden 5 adet nükleer füze fırlatıldığını gösterdi. Sovyet askeri protokolüne göre bu bir saldırı olarak kabul edilmeliydi ve karşılık olarak Sovyetler de Amerika Birleşik Devletleri'ne nükleer füze fırlatmalıydı. Ancak Sovyet Hava Savunma Kuvvetleri Subayı Stanislav Petrov, sistemin yanlış bir alarm verebileceğini düşündü. İçgüdülerine ve mantığına güvenerek üstlerine saldırıyı doğrulamak için beklemeleri gerektiğini söyledi. Sonunda sistemin yanlış alarm verdiği anlaşıldı ve dünya büyük bir nükleer savaştan kıl payı kurtuldu. Petrov'un kahramanlığı uzun süre gizli tutuldu ve 1998'de dünya tarafından öğrenildi. Onun bu kararı belki de milyonlarca insanın hayatını kurtardı. Ancak Sovyetler Birliği onun cesaretini resmi olarak takdir etmedi. Çünkü sistemin hatalı olduğu gerçeği saklanmak isteniyordu. Vasili Arkhipov, Küba füze krizinde nükleer savaşı önleyen subay, 1962. Ekim 1962'de Küba füze krizi sırasında Sovyetler Birliği'ne ait bir B-59 denizaltısı, Amerika Birleşik Devletleri donanması tarafından tespit edildi ve su yüzüne çıkmaya zorlandı. Amerikalılar, denizaltıyı caydırmak için su bombaları attı. Ancak denizaltının içindekiler bu saldırıyı bir savaşın başlangıcı sanarak nükleer torpido fırlatmaya hazırlanıyordu. Torpido ateşlemek için 3 komutanın onayı gerekiyordu. 2 komutan ateşlenmesi gerektiğini düşündü. Ancak Vasili Arkhipov, savaşın geri dönüşü olmayan bir noktaya geleceğini fark ederek torpido fırlatma emrine karşı çıktı. Onun direnişi sayesinde dünya bir nükleer savaştan kurtuldu. Bu olay yıllar boyunca gizli tutuldu. Arkhipov'un kararının ne kadar önemli olduğu ancak 2002 yılında kamuoyuna açıklandı. Eğer o gün farklı bir karar alınsaydı, dünya bugünkünden çok farklı bir yer olabilirdi. James Harrison, kanıyla milyonlarca bebeği kurtaran adam. James Harrison genç yaşta bir ameliyat geçirdiğinde 13 litre kan aldı ve bu sayede hayatta kaldı.
Bu olaydan etkilenerek kan bağışçısı olmaya karar verdi. Ancak bir süre sonra kanında RH hastalığına karşı özel bir antikor olduğu keşfedildi. RH hastalığı, anne ile bebeğin kan gruplarının uyuşmaması durumunda bebeklerde ölümcül kan rahatsızlıklarına neden oluyordu. Harrison'un kanından elde edilen antit immünoglobulin adlı serum sayesinde milyonlarca bebek sağlıklı doğabildi. James Harrison, 60 yıl boyunca bir yüzden fazla kez kan bağışında bulundu. Bu sayede 2 milyondan fazla bebeğin hayatı kurtarıldı. Avustralya ona Altın Kol unvanını verdi. Henrietta Lacks tıp dünyasını değiştiren kadın. Henrietta Lacks, 1951 yılında rahim ağzı kanseri teşhisi konulan bir Afro-Amerikan kadındı. Tedavi sırasında doktorlar, izni olmadan vücudundan bazı kanserli hücreler aldılar. Fakat bu hücreler daha önce hiç görülmemiş bir şekilde ölmüyordu. Sürekli bölünmeye devam ediyordu. Bu hücreler daha sonra HeLa hücreleri olarak adlandırıldı ve tıp tarihinde çığır açan çalışmalara yol açtı. Polio, çocuk felci, aşısının geliştirilmesi, kanser araştırmaları ve genetik çalışmalar için kullanıldı. Henrietta Lacks'in kendisi bu keşiften hiçbir zaman haberdar olmadı. Ailesi de yıllar sonra öğrendi ve etik tartışmalara yol açtı. Ancak bugün bile HeLa hücreleri tıbbi araştırmalarda kullanılmaya devam ediyor. Daisuke Sato, Fukushima nükleer felaketinde kendini feda eden işçi. 2011. 11 Mart 2011'de Japonya'da büyük bir deprem ve tsunami meydana geldi. Bu olay, Fukushima Daiichi nükleer santralinde büyük bir felakete yol açtı. Reaktörler erimeye başladı ve büyük bir nükleer sızıntı riski doğdu. Daisuke Sato ve bir grup cesur işçi, santraldeki radyasyon seviyesinin ölümcül olmasına rağmen içeride kalarak sistemi soğutmak için çalıştı. Eğer reaktörler tamamen eriyip patlasaydı, Çernobil'den bile daha büyük bir felaket yaşanabilirdi. Daisuke Sato ve ekibi, aşırı radyasyona maruz kaldıkları için hayatlarını kaybettiler veya ciddi sağlık sorunları yaşadılar. Japon halkı ve dünya, onların fedakarlıklarını asla unutmadı. Bu kahramanlar, belki de farkında olmadan milyonlarca insanın hayatını kurtardılar. Ancak ne yazık ki, çoğu isimleri tarihin gölgesinde kaldı. Onların hikayeleri, insanlığın zor zamanlarda ne kadar büyük fedakarlıklar yapabileceğini gösteriyor. Bugün isimleri pek bilinmeyen ama yaptıklarıyla dünyayı değiştiren kahramanları tanıdık. Belki de onların aldığı kararlar, bugün yaşadığımız dünyanın kaderini belirledi. Ama şu soru hala akıllarda: eğer onlar olmasaydı, dünya nasıl bir yer olurdu? Peki seni en çok etkileyen hikaye hangisi oldu? Yorumlarda bizimle paylaş. Böyle hikayeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.